Yaptığımız transferlerle Arsenal'ı şampiyon yaptık mı? Ama asıl önemli olan biz hedefimize ulaştık mı? O transferlerin sonucunda şampiyonluk geldi mi? Yepyeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Arsenal uzun yıllardır şampiyon olamıyor Premier Lig'de biliyorsunuz. Biz de bu Arsenal'a bir el atalım dedik. Sıfırdan Arsenal'a yapılandırmaya gittik. iki yüz milyon euro devirle kulübe başladık. Yaklaşık bir oyun başına dört yüz milyon euro bütçemiz vardı. Oyuncuları sattık. Çoğu oyuncuyu sattık takımdaki. Takımın ilk kadrosunu gördünüz. Takımın ilk kadrosu bu şekildeydi arkadaşlar. Bayağı bir transferlerle uğraştık bu arada. Kısa olmadı. Şöyle transferleri göstereyim. Arda'yı kattık takıma Arsenal'a. Bu Arsenal yıllar sonra şampiyon olacak. Arda'ma bir imza töreni çakalım bir de kardeşime. Kim karşılayacak Arda'yı? Tanımıyor kimse gençler. Arsenal'ın hiçbir oyuncu gelmedi Arda'nın karşısına. Aha. Arteta geldi.
Arteta geldi be.
Olmuş. Osimhen de girdi bizim kulübe. Hadi bakalım Osimhen fark yaratacak mı Premier Lig'de? Haaland mı gol kralı, Osimhen mi?
Bak nasıl kapıda kaç kişi karşılıyor. <laughs> Arda'yı karşılamadılar.
Gerçekten ha, Odegaard geldi. Şerefsiz Odegaard.
Arda'yı kimse karşılamadı harbiden ya. Ben Haaland Osimhen'i geçer diyorum. Ama Partey geldi, Odegaard geldi.
Partey.
Marquinhos'u aldık. Önemli transfer bence Marquinhos. Marquinhos bence çok önemli bir kan olacak bize. Bakalım. Çağlar rotasyon olarak Arsenal'a geliyor Leicester'dan.
Oğlum, kaç milyon euro?
otuzu aldık. Frenkie de Jong Barcelona'dan Arsenal'a geliyor. Premier Lig tadacak ilk defa kariyerinde. Courtois'yı bakalım kimler karşılayacak.
Arsenal, Arsenal bokunu çıkardı.
Ben Arsenal şov yapıyor ya. Aha Marquinhos. Hmm. Ferguson'a büyük bir şölen var. Şölen var.
Tabii.
Yıldız geldi, Yıldız.
Asya'dan, Asya'dan artık dikkat çekmeye başladı.
Hoş geldin Taremi. İranlı Taremi Arsenal'da. Kadromuz şu şekilde. üç beş iki taktiğiyle maçlara çıkacağız. Kalede Courtois, stoperlerde Ramos, Marquinhos, Saliba. Orta saha hattımız Son, De Jong, Ödegaard, Partey, Saka. Forvet'te ise Gabriel Jesus'la Osimhen oynayacak. Yedeklerde Jorginho, Gabriel Zinchenko, Xhaka, Martinelli, Ramsdale ve Taremi var. Gördüğünüz gibi bu kadroyla Premier Lig'de yıllar sonra Arsenal'ı şampiyon yapmaya çalışacağız. Umarım başarırız. Şöyle Arda Güler'le Çağlar Söyüncü'yü de göstermek istiyorum. F A Cup'ta oynayacaklar, gelişecekler. Nketiah da aynı şekilde. bir Ocak'a kadar simüle ediyorum. Şöyle otuz bir Aralık'a kadar simüle ediyorum. UEFA Kupası'ndayız bu arada. Bakalım U E F A'da neler yapacağız. O da var. UEFA Kupası'nda da yarışıyoruz. Belki Arsenal'da UEFA Kupası getiririz müzesine. otuz bir Aralık'a kadar heyecanla Arsenal'ın maçlarını takip edeceğiz. Şampiyon sensin Arsenal. Haydi bizim yüzümüzü kara çıkarma. İlk hafta deplasmanda berabere kaldık. Evimizde City ile oynuyoruz. Manchester City ile önemli bir maç evimizde. Haydi Arsenal. Evimizde bir bir kalıyoruz. Galibiyet yüzü görmedik daha. Arkadaşlar Wolverhampton'da oynuyoruz deplasmanda. Arsenal artık bize galibiyet yüzü göster diyoruz. iki bir yenildik. Ne oluyor?
Ne oluyor arkadaşlar? iki bir yenildik. Leicester'la oynuyoruz. Haydi Arsenal artık bize bir galibiyet getir. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. UEFA maçımız iki bir yendik ama ligde başarı elde etmemiz lazım. İlk galibiyetimizi aldık ligde gerçekten. üç bir. Kupada yendik. Tottenham'ı yendik. Biraz açıldı takım. Biraz oturmaya başladı takım. U E F A'daki ilk maçımızı üç iki yendik. Çok gol yiyoruz. Üçlü defans hattı olduğu için Chelsea ile berabere kaldık. İnanılmaz. İnanılmaz. Bakalım. Deplasmanda West Ham'la oynuyoruz. West Ham'la oynadık. bir sıfır yenildik. Avrupa Kupası'nda gruplarda deplasmanda üç iki yenmeyi başardık. Aşırı gol yiyoruz. İç sahada United'da üç sıfır kaybettik. Deplasmanda üç sıfır yendik ama ligde gerçekten çok kötü gidiyoruz. Ligde aşırı kötü gidiyoruz ve aşırı gol yiyoruz. Crystal Palace'la maçımız var. bir bir berabere kaldık. Fulham'la deplasmanda maçımız var. Ligde artık daha fazla seri yakalamamız lazım. iki bir yendik. U E F A'da P S V Eindhoven'la oynadık. Onunla iki bir yendik. Brentford'la oynuyoruz. üç bir. Biraz açılmaya başladık. Haydi Nottingham Forest bir göremedik. Leeds United'la iç sahada iki bir kazandık. Biraz daha açıldık ligde. Daha güzel performans bekliyorum ama bizim takımdan. Bizim takım çünkü çok iyi oldu. Aston Villa ile oynadık. üç sıfır kazandık. Çok güzel. İç sahada Everton'a karşı kazandık. Biraz daha toparlayalım. Hadi Arsenal. Çok güzel. Kupa maçı Liverpool'la oynuyoruz. F A Cup'ta iki sıfır mağlup olduk. Ligde Liverpool'la bir bir beraberlik. iki bir mağlubiyet aldık. Premier Lig zor bir ligdir. Zor bir ligdir tabii ama e, bu kadar mağlubiyet ve beraberlik e, bizi gerçekten yıprattı. Puan durumunda çok iyi yerlerde olduğumuzu düşünmüyorum. Şöyle bir puan durumuna bakalım. Puan durumunda Tottenham birinci kırk iki puanla, biz altıncı sıradayız otuz altı puanla. Aslında çok da fazla puan farkı yok. E, altı puan, iki maçlık bir fark var. Aşırı kızışmış bir lig. E, güçlü bir lig zaten biliyorsunuz. Çok fazla puan farkı yok dediğim gibi. E, kapatabiliriz. Şampiyonluk istiyoruz. Kapatabiliriz bu farkı. Şöyle ligin sezonuna kadar umudumuzu kaybetmeden Mayıs'ın yirmi ikisine kadar simülasyonumuzu gerçekleştirdik. Haydi Arsenal. Haydi Arsenal. İç sahada kupa maçımız var. Kupa maçında bakalım ne yapacağız. Kupa maçları da önemli tabii ki. F A Cup biliyorsunuz. İç sahada bir sıfırlık galibiyet. Lig maçına geçtik. Ligde neler yapıyoruz? İç sahadayız. İlk maçımız ligde. Şöyle bakalım galibiyet alabildik mi? üç sıfırlık galibiyet. Deplasmanda United çok önemli. iki bir kazandık. Süpersiniz. United da bizim rakibimizdi. Çok güzel oldu şu an. Kupada üç sıfır galip geldi. Takım biraz açıldı. Leicester galibiyeti gerçekten Arsenal'ı bambaşka noktaya götürebilir. Deplasmanda Leicester çok güzel. üç birlik bir galibiyet. Arsenal şahlanıyor. Wolverhampton maçımız var iç sahada. İç sahada iki iki berabere kaldık. Ama deplasmandaki Liverpool galibiyeti gerçekten bizi şu an ilk iki sıraya sokacaktır diye düşünüyorum. Çünkü rakibimizdi. Hadi Arsenal. bir sıfırlık süpersiniz be Arsenal. Nottingham Forest'ı iç sahada. İşte bu maçlar çok önemli. Kritik noktalar. iki sıfır yendik. Arsenal şampiyonluğa doğru gidiyor gerçekten. Kupa maçını kazandık. Deplasmanda Brentford'u bir sıfır yendik. U E F A'da elenme maçımız var. Deplasmanda Nantes'ta üç sıfırlık galibiyet geldik. Kupada da kupada yenildik Newcastle ama U E F A'da da Son otuz ikiyi geçtik. Son otuz ikiyi geçtik. U E F A'da da yolumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ligde deplasmana gelen bir Leeds United galibiyeti. Cidden Arsenal bu sene çok iyi gidiyor. Bu sene çok iyi gidiyor. Tottenham'la gelen beraberlik canımı sıktı ama Tottenham ligin birincisiydi biliyorsunuz. Newcastle'la iç sahada iki bir yenildik. U E F A'dan elenmeyelim. Deplasmanda üç bir yendik ve son sekize Barcelona ile karşılaşıyoruz son sekizde. Crystal Palace'la maçımız var. bir bir beraber kaldık. Haydi Arsenal. İç sahada Barcelona'ya çok kötü. Deplasmanda City'yi bilmiyoruz ama Arsenal'a maalesef U E F A'da çeyrek finalde U E F A'ya veda ettik. Barcelona bizi eledi. İç sahada West Ham'la oynuyoruz. Bir birlik beraberlik. Chelsea bakalım ne oldu arkadaşlar. Lig bitiyor. Ligin son maçında Chelsea'yi yendik. Arkadaşlar kaçıncı olduğumuzu hiç bilmiyorum. U E F A'da çeyrek finalde elendik, onu biliyorum. Arsenal ligde şampiyon oldu mu? İkinci yarı gerçekten şahlandık. İlk yarıda performansa göre ikinci yarı çok iyi bir performans sergiledik. Çok merak ediyorum sonucu. Önce oyuncu istatistiklerine bakacağım arkadaşlar. Premier Lig'in gol kralı Isak oldu. İkinci Haaland oldu. Bizden Osimhen yedinci, on sekiz golü yedinci oldu. Onu söyleyebilirim. O U E F A'nın gol kralı Gabriel Jesus oldu. Son da girdi o sıralamaya. Çok iyi. Ligin asist kralı De Jong ve Heung-min Son oldu. Gerçekten çok iyi. İki oyuncumuz birden asist sıralamasında ilk ikiye girdi. Çok güzel. Ama asıl önemli olan biz hedefimize ulaştık mı? Arkadaşlar biz Arsenal'ı ilk sezonda kendi yapılandırmamızla, kendi oyuncu transferlerimizle, Premier Lig standardına göre çok da yüksek olmayan bir bütçeyle yaptığımız transferlerle Arsenal'ı şampiyon yaptık mı? Çok merak ediyorum. Haydi Arsenal, haydi Arsenal. O transferlerin sonucunda şampiyonluk geldi mi Arsenal? Arsenal. Hayır arkadaşlar, hayır, hayır, hayır. City, City Guardiola hocamız burada da bizi bırakmadı. İlk Arteta'nın bizimle çalıştığı ilk dönemde yetmiş beş puanla ikinci sırada yer alıyor. City seksen puanla şampiyon oldu. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde finale Barcelona ile United kalmış. Evet arkadaşlar, gururluyuz, mutluyuz. Rakiplerimiz City, Premier Lig'in şampiyonu, Şampiyonlar Ligi'ni aldı. Manchester United Barcelona'yı eleyerek UEFA Kupası'nı aldı. Arsenal maalesef bir kupa aldıracağız demiştik ama maalesef aldıramadık. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz simülasyon istediğiniz takımları yorumlara yazabilirsiniz. Benim aklımda Dortmund var. Yıllardır şampiyonluğu olamayan Dortmund'u şampiyon yapma hayalim var. Dortmund videosu gelecektir. Ama siz de yapmamı istediğiniz takımları yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And